Ben İsyankar 26 2015. İnsaf 26'ya selamlar, saygılar, sevgiler. Beat by Alper Çakır ve Tolga Yılmaz. Bugün yine ne anlattım bilmiyorum. Bugün niye seni yazdım bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Seni o kadar çok sevmişim ki ne sen sor ne ben anlatayım. Sadece bu parçamda ben seni yazdım. Sonuna kadar dinle. Hadi yine gözlerim seninle dolsun. Hadi yine ellerim benim elimi tutsun. Neden be aşkım söyle, neden lan bırakıp gittin, neden de söyle. Bıraktın beni değdi mi zalim, sen beni böyle affeder misin? Ben seni öyle öyle sevdim ki bir gün olur sen de anlarsın. Gözlerin dolur yaşlarla olsun. Sen de bulamazsın benim gibi seveni. Şimdi gittiğin o piçe söyle, benim kadar sevecek seni öyle mi? Anlamıyorsun, bilmiyorsun. Sevmek ne demek sen görmüyorsun. Neden mi neden anlatayım ben. Neden mi aşkım söyle neden lan bırakıp gittim değdi mi zalim. Ne kadar çile çektim bilmiyorsun. Tek seni sevdim bunu görmüyorsun. Elimde şimdi bir kalem var, karşımda ulan bir de defter var. Yazmak istesem eller gitmiyor, gırtlak söylüyor neylere gidiyor. Nerelerde yine zalim varsa hep beni buldu. Damarım tıkandı, gelin patlatın bu gırtlağı artık. Ben de yazmayayım, ben de söylemeyeyim. Kimse bu bileğim bükemiyorsa benim ne suçum söyle be anla. Ben yine bu gece yazdım, bu gece tripte olmaz aşkım sende. Aşkım yine bak gözlerinde. Gözlerin artık nerelere bakmış. O gözler bir gün kırılacak lan. Tuttuğun ellerin kırılacak senin. Başka bir piçin elini de tutmuş. Bileklerin ulan kırılsın senin. Cehennem ateşlerine mahkum olasın. Sen de beni, sen de ararsın. Aradın buldun mu söyle bana. Aradın söyle, buldun mu peki aşkım söyle. Benim gibi seveni buldun mu hiç? Ya da sordun mu? Soramazsın sen, bulamazsın sen. Namkörsün sen, bilmiyorsun sen. Bir kez elimde, bir kez tuttum. O anda artık ölmek istedim. Ölmüyor bugün, dönmüyor dünya. Dönsün dünya, bıkmadı kalbim. Kalbim acılara hep nokta vurdu. Kahpeler beni sırtımdan vurdu. Bükülmedim yine, bükülmez bu bile. Söz verdim lan sevmeyeceğim ben. Sözümde durdum bugün de yine ben. 4 yıl verdik, eba oldu. Eba yaktı bu kalbimi dinle. Kalbimde bir sen varsın önümde. <coughs> Bu kadar. Tolga Yılmaz'a selamlar olsun. İnsaf 26'ya, Alper Çakır'a.